Hepinize sevgiler arkadaşlar. dört Aralık Cumartesi günündeyiz. Hafta sonunun, belki tatil gününün birçoğumuz için ilk günündeyiz. Ve tabii ki Yay burcundaki güneş tutulması gerçekleşiyor arkadaşlar bugün. Saat on kırk iki sabah saatlerinde gerçekleşecek bu tutulma. Aslında yani tutulmalar sezonundayız zaten. İşte on dokuz Kasım'da Boğa burcunda bir ay tutulması yaşadık. İşte parasal, finansal böyle hani alt üst olduğumuz dönemler, belki hala dalgalanmaların devam ettiği bir süreçteyiz. İşte bu bir sonrasında da Yay burcundaki güneş tutulmasına geldik. Yay burcundaki güneş tutulmasının şöyle bir etkisi var tabii ki. Son bir buçuk yıllık süreçte bütün tutulmaları Yay ve İkizler ekseninde yaşadık arkadaşlar. Bu tutulmayla birlikte, yani dört Aralık'taki bu e, cumartesi günkü bu tutulma aslında e, o sürecin, o serinin sonuna işaret ediyor. Yani bir güneş tutulması olması tabii ki yeni başlangıçlar, e, böyle hani bir yeni ay pozisyonunun daha güçlüsü gibi düşünürsek güneş tutulmasını, hayatımızda yeni başlangıçlar, yeni deneyimler, yeni tecrübeler yaşayacağımız kesin. E, ama burada e, son bir buçuk yıl içerisindeki hayatımızdaki o dalgalanmaları artık finalize edebilecek bir başlangıç yapabilme misyonunu da içinde barındırıyor gibi duruyor arkadaşlar. Umuyorum bu şekilde olur. E, Yay burcu tabii ki yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık konuları, akademik kariyer, hukuksal meseleler, eğitim, yüksek öğrenim, akademik e, e, bir takım çalışmalar, belki görüşmeler, konferanslar, toplantılar, e, turizm, seyahatler, özellikle yurt dışı seyahatleri, yurt dışı eğitimleriyle alakalı olan konuları ifade ediyor. E, hukuksal mevzular da var bu işin içerisinde ve tabii ki ilahi meseleler, ilahiyatla alakalı olan konuları da aslında ifade ediyor. Dolayısıyla hepimizin hayatlarında bu tarz alanlarda biraz daha hareketlilik söz konusu olacaktır diyebilirim. Dünya üzerinde tabii ki Yay burcu göçmen e, konusunu e, gündeme getirebilir. E, göçmenlerle alakalı dünyada belli ülkelerde bir takım sürtüşmeler var. Bunlar biraz daha ayyuka çıkabilir arkadaşlar. E, ve hani burada özellikle e, Yay burcu dini konuları veya işte dinde fanatizmi anlatabilen bir takım e, unsurları da var. Belki yine dünya üzerinde dini e, öne sürerek bir takım terörize durumları da belki duyabiliriz bu zamanda. İnşallah duymayız. Diğer taraftan tabii ki havayolu, taşımacılık ve yurt dışı uzak yerlerle alakalı olduğu için muhtemelen uçaklarla alakalı mikrobun taşınması, işte Covid'den bahsediyorum. Bunun daha fazla yayılması, dünya üzerindeki o varyantların daha hızlı etki etmesiyle ilgili şeyler duyacağız. Ülkelerin kendi sınırlarını kapatmalarıyla ilgili çok fazla şey duyacağız. Bir ülke bir ülkeden uçak kabul etmek için veya hani bir birisini kabul etmek için artık çok fazla bu Covid'sel anlamda belki test isteyecek, belki hiç kabul etmeyecek falan gibi şeyleri duyacağız aslına bakarsanız. Bunların hepsi bu e, yay tutulmasıyla bağlantılı olarak önümüze çıkıyor diyebilirim. Bu tutulmanın şöyle bir güzelliği var. E, tutulma bir kere arkadaşlar Merkür'le yakın bir pozisyonda gerçekleşiyor. Yani iletişimlerimizin hızlanacağı, Yani o fikir alışverişlerinin artacağı, belki iş kariyer konularıyla ilgili ekstra çıkış yolları araştıracağımız, yeni eğitim meseleleri, konferans, görüşmeler, toplantılar yapabileceğimiz, kendimizi e, geliştirmeye yönelik bir takım atılımlar yapabileceğimiz bir süre zarfı içerisinde de olma durumumuz var. Satürn'ün pozitif yönlü bir desteği var tutulmaya. Satürn Kova burcunda teknolojik konular, hayatlarımızı modernize etmek, daha inovatif davranmak, daha gruplar, organizasyonlar hep birlikte ortaya bir şeyler e, koyabilmek, belki biraz daha özgürce yaşamak, özgürlüğümüze yönelik olan e, bir takım konularda yeni bir takım başlangıçlar yapmak meselesi de yine bu yay burcu tutulmasıyla birlikte gündemimizde olacaktır diyebilirim. Ee, İnşallah iyi bir tutulma süreci olur arkadaşlar hepimiz için. Tutulmanın etkileri bir sonraki tutulmaya kadar geçerli. Dolayısıyla hani bu aslında iki bin yirmi ikinin ilk altı aylık döneminde etkileyecek bir tutulma gibi düşünebiliriz. Ancak tabii tutulmanın en güçlü olduğu zaman da ilk gerçekleştiği ay, yani Aralık ayı içerisinde bu konuştuğumuz, anlattığımız şeyleri biraz daha fazla deneyimleyeceğiz diyebilirim. Kısaca bu şekilde arkadaşlar, umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle, hoşça kalın.